Merhaba. Bugün hep birlikte genetik mühendislik ve CRISPR teknolojisi hakkında konuşacağız. Genetik mühendislik, canlı organizmalardaki genetik materyali değiştirmek ve düzenlemek için kullanılan bir bilim ve teknoloji dalıdır. Bu alanda yapılan çalışmalar, genetik kodun anlaşılması ve manipülasyonu üzerine odaklanır. CRISPR, son yıllarda genetik mühendislik alanında devrim yaratan bir teknolojidir. CRISPR, Clustered Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats, doğada bakterilerin bağışıklık sistemlerinde bulunan bir savunma mekanizmasıdır. Bilim insanları, CRISPR sistemi sayesinde genlerin hedefli olarak kesilip değiştirilebileceğini fark etmişlerdir. Bu keşif, genetik mühendislikte büyük bir atılım sağlamıştır. CRISPR teknolojisi, hedeflenen genetik değişikliklerin yapılmasını daha hızlı, daha hassas ve daha uygun maliyetli hale getirmiştir. CRISPR teknolojisi, bir R N A molekülü olan guide R N A'nın belirli bir genetik hedefi tanımasını sağlar. Ardından, Cas dokuz gibi bir enzim, guide R N A'nın rehberliğinde hedeflenen geni keser veya düzenler. Bu sayede, genetik materyal üzerinde istenen değişiklikler yapılabilir. CRISPR, genetik hastalıkların tedavisinde, bitki ve hayvan yetiştirme alanında, biyoteknoloji çalışmalarında ve daha birçok alanda büyük potansiyele sahiptir. CRISPR teknolojisi, genetik mühendisliği daha erişilebilir ve etkili hale getirmiştir. Sonuç olarak, genetik mühendislik ve CRISPR teknolojisi, genetik materyalde hedeflenen değişiklikler yapabilme potansiyeli sunan önemli bir alanı temsil eder. CRISPR teknolojisi, genetik mühendislik çalışmalarını hızlandırmış, daha hassas ve daha etkili bir şekilde genetik değişiklikler yapma imkanı sağlamıştır. Bu teknolojinin ilerlemesi, gelecekte birçok alanda daha fazla yenilik ve tedavi seçeneği sunabileceğimize işaret etmektedir. Bugün hep birlikte genetik mühendislik ve CRISPR teknolojisi konusunu öğrenmiş olduk. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.